Hepinize merhaba. Bu benim ilk videom. Yani bu yeni bir YouTube kanalı arkadaşlar. Yani
Dışarıda olduğumuz için ses gelebilir.
Aynen. İşte. Yani ilerleyen zamanlarda oyun videoları gelebilir. Mesela örnek vereyim. Brawl Stars, PUBG,
Roblox.
Roblox, sonra Clash Royale falan verebilir. Ha, gelebilir arkadaşlar. Yani size söyleyeyim, bu yani izlemişsinizdir. Yani Oyun Proları kanalından Arna. Yani Evet ve like atın lütfen.
Abone olabilirsiniz. Sonra, Arkadaşlar birkaç kişiyle çekecektik de çoğu gelmedi o yüzden.
Şimdi bir de Demir arkadaşımız burada değil. Demir'in YouTube kanalının adında
Demir Göktuman, abone olabilirsiniz.
Evet ve like atın. Benim kardeşimin de YouTube kanalı var. Yani onunla da Ahmet Arasay. Ona da abone olun ve like atın lütfen. Yani o şimdi çıkmamış olabilir. Çünkü o da yeni bir YouTube kanalı açtı. O yüzden. Görüşürüz.